Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bir haftadır video atmıyorum. Şöyle bir video çekeyim. Arkadaşlar sizlerle beraber bu videomuzda özel güçlerimizi geliştireceğiz. Ondan öncesinde üç x gol gelmiş mi? Bakalım şöyle, ben bir kontrol ettim de gelmemiş diyor. Bak diyor ki kilidini aç, şimdi basıyorum görünmezliğe gösteriyor. Ama arkadaşlar bunun görünmezlikle alakası yok. Alıyor, şöyle alıyoruz, geri çıkıyoruz, yine aynısını yapıyor. Bu bağda kalmış büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar boş verin, biz kendi özel gücümüzü yükseltiriz. Bu yakında gelecek galiba. Beta'da var şu an bu. Yani kafa topunun Avrupa serverı mı ne, öyle bir şey. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerin karşısına üç iki x çift golümüzü geliştireceğiz de geliştirelim mi bilmiyorum ki. Şimdi üç x gelirse boşu boşuna geliştirmiş oluyoruz. Nasıl yapalım ya? Buzlamayı geliştirelim arkadaşlar sizlerle beraber. Şöyle arkadaşlar bakalım ne varmış. Buralarda bir yenilik yok. Hepsi aynı. Bir tek şurası değişmiş bence. Buralar aynı zaten hepsi. Neyse arkadaşlar biz özel gücümüzü yükseltelim. Şöyle beş yüz elmas verdik. Zaten arkadaşlar ben zaten elmas kullanmıyorum o kadar. Şöyle özel gücümüzü yükselttik. on seviye için ne kadar istiyor? Şöyle bakalım. iki bin beş yüz zümrüt istiyor. Çok ya. Bunu yükseltemem. Neyse arkadaşlar. Bunu da yükseltelim mi ya? Hadi sizlerle bunu da yükseltiyoruz arkadaşlar. Çift golümüzü de dokuz seviye yapıyoruz. on saniye. Hadi bakalım. Aslında bunu yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Ama ben yükseltmeyeceğim ya. Zümrüt eksik falan çıkabilir. Bu sefer üç x'te falan bazen oynuyorum, eksik olabilir. Kalsın beş bin beş yüz. Arkadaşlar bu elmasımı nasıl aldığımı size göstereceğim. Bir dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle arkadaşlar sizlerle en son özel gücümüzü yükseltmiştik. Şöyle bakalım, eğer eksiğimiz varsa alalım diyeceğim. Hepsi tamamdır. Evet arkadaşlar büyük kafamız dokuz dokuz on dokuz dokuz. Şunlar kaldı arkadaşlar sekiz seviye. Bakın klon kaleciyi kullanıyorum normalde. Bir de başka bir şey yok zaten galiba. Bir tek bunları kullanıyorum. Bir klon kaleci kaldı, onu da ileride yükseltiriz. Şimdi acelesi yok. Arkadaşlar birkaç tane maç atacağız. Eğer arkadaşlar bu üç x gol gelirse bununla ilgili videomuz gelecek. Kilidini aç diyorum arkadaşlar, açmıyor ya, bu ne? Daha gelmemiş büyük ihtimalle. Ya gelmemişse niye buraya koymuş ki masamı, ben onu anlamadım ya. Çok saçma saçma işler ya.
Geldiği zaman koysa daha iyi olur bence. Neyse biz bir maç girelim. Birkaç maç atalım. Sonra videomuzu sonlandırırız. Bakalım bu rakibi yenebilecek miyiz? Biraz güçlü bir rakip. Şöyle. Ulan ilk golümüzü attık. İkinci golümüzü de attık. Rakip oyunu mu bıraktı? Arkadaşlar biz golümüzü atalım, ne olur ne olmaz. Bunlar geliyor sonra oyunu alıyor. Oho, güzel attı ama. Çok güzel bir gol atmadım arkadaşlar sizce. Bakın şimdi atmasaydım o gollerin hepsi gitmişti, anladınız mı? Ne yaptın reis? Yavaş oyna ya. Makroyu mu açtın geldin? Oo, oğlum adam ilk başta oynayamıyordu lan. Başkasına mı verdi? beş üç öndeyiz de bakalım ne olacak. Abi adam nasıl atıyor la? Ben en son bunu var ya özel güçlerine bakarım ha. Bakalım bunun gücü kaçmış. Yok abi yok. Olmuyor. Karakter vurmuyor. Oğlum vurmuyor lan. Karakterimiz bozuk ha, ben size söyleyeyim. Sihirdar bozuk. Yemin ediyorum bozuk. Vurmuyor lan. Milletin karakterine bak, bir de bizim karaktere bak ya. Gitti ki oyun. Abi hayatımda böyle saçma bir karakter görmedim ya. Al işte. Gitti abi oyun. Yazık oldu ya maça. Ya abi niye klon kaleci açmıyorsun? Ya çık git ya. Üf. Bir dakika. Abi adam öz-, yani güçlü yani. Ben ne yapayım yani? Eşit bir rakip atmıyor ki. Sağ olsun geri zekalı Masamo atmıyor abi. Ben ne yapayım yani? Atsa al işte. Gitti. Bak ağzımı açacak şimdi ya. Oo. Abi ya tam bot atıyor ya da gidiyor çok güçlü rakip atıyor. Bu oyunun tam ortası yok galiba arkadaşlar. Ya hiç ya tamam. Ortasını bulmuyor. Baksanıza ya. Oo, oo. Oğlum bu nasıl bot lan? Bekleyin arkadaşlar, videoyu durdurup geliyorum. Yok arkadaşlar, iki üç kere denedim yine de gitti bot atıyor ya. Boş verin ya. Bir el botla oynarız. Bir daha bot atarsa videoyu durdururuz. Dayı oynasana.
Adam oynamıyor lan. A F K kaldı adam. Ya bu oyun ben anlamadım. Çok garip ya. Ya tam güçlü atıyor oyunun güçlü karakterlerine ya da tam bot atıyor. Ben hiçbir şey anlamadım. Şöyle benim gibi normal bir sihirdar atsa daha güzel olacak da. Atmıyor işte. Oğlum bu bot da ne yapıyor ya? Arkadaşlar ben bu botlarda sembolü daha yeni görüyorum. Böyle ekipmanları falan. Az önce bir tane bot geldi zaten videoda benim görmüşsünüzdür. Botun ayakkabısı mı ne? Şekilli mekilliydi. Ya topu sektiriyorum ya. Üf, şunlara gol atmaktan sıkıldım artık. Abi kendi kalemize atıyoruz. Dur sana bir, bir şey deneyeceğim, bekle. Dur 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 dur. Ver o topu bana. Gel üstüme. Lan olmadı ya. Bir dakika. Ver o topu. Lan bir dur. Dur lan. Bak öyle bana el kol hareketi yapma. Pis olur. Ha botçuk. Evet arkadaşlar altı üç öndeyiz de bu bot ya. Ben bu maçı hiç yani hiç keyif almadım. Botçukla oynuyoruz. Oyunun ayarladığı bot arkadaşlar. Eğer bilmeyenleriniz için söylüyorum. Ya bu şu an karşımdaki benimle gerçek oyuncu değil yani bot. Masamonun ayarladığı bir uygulama gibi bir şey yani. Ya uygulama dediğim yani şey yani. Yani kendi oyuncusu yani. Evet arkadaşlar şöyle yeni bir maçımıza geçelim. Eğer bir daha bot atarsa direkt yani çıkacağım maçtan. Şu an videoyu bir daha durduracağım. Bir daha bot atarsa oynamayacağım. Kardeşim beni bir sal ya. Şöyle videomuz sekiz dakika oldu. Şöyle güzel bir rakip gelse eşit şartlarda. Tamam bak bu şun bununla eşit. Özel güçlerde de eşitsek bol şans. Şöyle maçımız başladı. Bakalım ne olacak. İlk golümüzü attık rakibe. İkinci golümüzü de attık. İngiltere bayrağı koymuş rakibimiz. Üst tarafa. Bu galiba İngiltere'de mi yaşıyor? Bayrağı değişik. Aa maçtan çıktı lan. Neyse bir şey olmaz ya. Bir maç daha girelim hadi. İşte arkadaşlar böyle rakip atınca daha güzel oluyor. Eşit oynuyoruz. Ama yok yani. Gidiyor güçlü rakip atıyor. Bilmem ne yapıyor. Saçma saçma olay ya. Bak şimdi yine ya güçlü atacak ya bot atacak. İzleyin.
Haydi bakalım. Dertli kırk bir. Ben bu adamla kaç defa oynadım. Yeter, bıktık ya. Vallahi bıktık ya. Bizi de dertli ettin ya. Dertli, hadi bakalım, bol şans kral. Ben bu adamla çok oynadım arkadaşlar. Şaka maka bir yana. Çok oynadım ya zamanda. Yani önceden çok oynuyorduk. Vay, bana özel güç açarsın ha. Eski dostuna ihanet edersin ha. Hain insan. Dertli. kırk bir plakaya da selam olsun buradan. Şöyle bir fake deneyeceğim de bırakmıyor ki rakiplerimiz. Lan bir bırak ya. At bir tane. At bir tane gol at. Hadi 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 at. At, fake yapacağım at. Fake atacağım. Lan oğlum vurmuyor lan. Dur seni bayıltayım. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayılttığım gibi direkt özel güç açtı. Oy, güzel alttan attık ama ha. Bunun şerefine bir like gelir mi acaba? sekizinci golümüzü de attık ve rakip oyundan kaçtı. G G. Knockout. İşte arkadaşlar böyle normal oynuyoruz, çok güzel ama işte güçlü atınca oynayamıyorum hiç yani. Direkt çıkıyor maçtan veya özel güçleri açtıktan sonra çıkıyorum. Bakın bu adam yüz on yedi gücünde, ben yüz on dokuz gücünde. Eşitiz neredeyse hemen hemen. Evet, bakalım ne gelmiş. yedi bin beş yüz altın. Videomuz kaç dakika olmuş? on bir dakika videomuz olmuş. Arkadaşlar hesabımız böyle. Arkadaşlar bu Cupid gelse alacağım ya. Ya markette var Cupid ama nasıl diyeyim size. Şöyle göstereyim. Menajer parasıyla var şu an. Yani şu an bununla gelmiş. Eğer elmasla gelseydi videomuzun konusu olabilirdi. Ama işte gel gör ki menajer parası. Neyse buna basalım. Elimizde ne kadar var? Azmış ya zaten. üç tane tek alabildik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonlarına gelelim yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi videomuz böyleydi. Bu arada bu buraya gelmiş. Özel güçlerimizi dokuz seviye yaptık hepsini. Videoda da görmüşsünüzdür. Hiç söylemeyi unuttum. Kusura bakmayın videonun içinde. Geri sardırıp izleyebilirsiniz. Bu videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. En yakın zamanda yeni videomuz gelmek üzere. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.